Ecevit biraz konuşabilir miyiz? Dinler misin beni?
Gelsin.
Ecevit bak sen çok haklısın. Yani dün öyle ofise gelip ortalığı ayağa kaldırmamam gerekiyordu. Ama senin için endişeleniyorum ben. Ne yapayım böyleyim.
Biliyorum.
Peki sen ne kadar eminsin bu Nisan'dan? Yani iyi biri mi? Emin misin? Güveniyor musun?
Ahu. Ben Nisan'la yakınlaşıyorum doğru. Ama hiçbir senin gibi değil. Olamaz.
Yok ben onun için demedim.
Yok haklısın. Yani hiç fırsatım olmadı bunları seninle konuşmak için. Ama gerçek bu. Sen hep başka yerde duracaksın bende.
Duracak mıyım gerçekten?
Hep. Ama bak Nisan'ı tanıdığın zaman anlayacaksın. Kötü biri değil. Bir şans. Sadece bir şans vermek istiyorum. Çok mu?
Ecevit bak ben bir şeyler biliyorum. Senin bilmediğin şeyler. Yeni öğren...
Size kahve hazırladım.
Sağ ol.
Geldiğini duydum ama bölmeyeyim dedim.
Sen bu kızın Ecevit'e kötülük etmesinden mi korkuyorsun, Ecevit'in bu kıza aşık olmasından mı? Senden başkasını sevecek diye değil mi? Hepsi bu yüzden.
Afiyet olsun.
Önemli bir şey.
Nisan geçen gün duyduklarım...
Bir arkadaşımla konuşuyordum. Ecevit'ten bahsediyordum evet ama senin sandığın gibi bir şey...
Sen seviyor musun Ecevit'i? Gerçekten soruyorum, merak ediyorum. Yani bu kadar kısa bir zamanda...
Evet. Kapılıyorum galiba. İş filan umurumda değil biliyor musun? Beraber yapacağımız için heyecanlıyım asıl.
Öyle mi?
Evet. Yani sürekli yanımda olsun istiyorum. Biliyorum daha çok yeni ama oldu işte. Ahu inan benim kötü bir niyetim yok. Aşık oldum ben. Ne yapayım?
İyi. Mutluluklar dilerim o zaman.
Nasıl yani? Benden şüphelenmeyecek misin artık?
Herhalde fazla korumacı davrandım. Ne bileyim.
Belki arkadaş bile oluruz. Sana bir sır vereyim mi?
İyi ver.
Ecevit bana bir söz verdi.
Ne sözü?
İlk teknemizi yapınca denemeye beraber açılacağız denize.
Denize mi?
Evet. İkimiz baş başa. Açık denizde. Düşünsene. Çok güzel olmayacak mı?
Ya kız resmen öldürmüş ya. Ben buna nasıl inandım? Hah. Kazanın ardından götürüldüğü Atalar Hastanesi'ne tedavi altına alınan Nur Azade'nin eşi Metin Azade tüm aramalara rağmen bulunamadı. Alo, taksi lazım bana bir tane, çok acil. Hastanesine gideceğiz.
Hanımefendi, dosyayı bulsam bile size nasıl bilgi verebilirim?
Aslında bilgi vermek değil bu, yardım etmek. Yani orada sıra dışı bir şey görseniz bana söyleseniz yeterli. Bakın beyefendi ne olur, çok önemli gerçekten. Birinin hayatını kurtarabiliriz. Siz doktor değil misiniz?
15 Nisan 2005. Nur Azade.
Ne? Ne oldu? Ne gördünüz orada?
Özel not girilmiş. Gizli bilgi size veremem.
Nasıl veremezsiniz ama bir şey görüyorsunuz ve bana söylemiyorsunuz.
Lütfen hanımefendi, ısrar etmeyin. Hatta bence kurcalamayın bu işleri daha fazla. Sizin için iyi olmaz.
Niye? O zaman Nisan beni de mi öldürür?